Değerli izleyicilerimiz, Amasya'da, Merzifon'da tarihi bir evin avlusundayız. Bu gördüğünüz
Anam şu kötü yerleri göster. <laughs>
o kötü yer dediğin yere gelin geldin, gelin. Nereye gelin geldin sen?
Buraya.
Şu eve gelmedin mi?
Buraya geldim.
Ya o eve gelin gel.
Oraya afır afır daha bilmiyorum.
Ya bırak afırı mafırı. Evet değerli dostlar, isim ne annem?
Fatma Şener.
Fatma Şener'in kalbini çalan adam geliyor değerli dostlar. Şu güzelliğe bakın, şu yakışıklılığa bakın, şu kabadayılığa bir bakın, şu endama, şu boya, şu borsa bakın, şu gözlerindeki güzelliğe bakın, ağzından düzülen söze bakın,
Aynen öyle.
Ben
burnunun üstündeki göze bakın. Sen
84 yaşındayım, 84.
84 mü?
Ha?
Kaç yıllık bir aşk var?
Aşklar mazide kaldı.
He? Aşklar nasıl mazide kaldı ya?
Mazide kaldı.
Ne kaldı onlar bitti.
67'de.
Senin isim ne annem?
Fatma Şener 67'de evlendik.
Tabii senin isim neydi?
Dursun Şener.
Dursun Şener, Fatma Şener. Kaç yılında evlendiniz?
67.
67 yılında evlenmişsiniz. 55 yıllık evlisiniz.
Evet.
Kim kime aşık oldu?
Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Dursun abi ne diyor ya?
Artık öyle ne düşüyor, ne yapacak? <laughs>
İlk tatlı sözün neydi Fatma ablaya?
Utanıyorum. <laughs>
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak şimdi.
Ben bunu kabadayı diyordum ama vallahi sen maşallah çok neşelisin Fatma abla. He?
Bak bu adam geldi. Ne diyeyim öyle olacağım.
Eyvallah.
Bak şimdi bizim evler yani onların evi de daha karşıda birbirimize baka baka aşık olduk.
Ha.
Hem akrabam, ben de onun akrabasıyım. Aldık verdik.
Kimi aldın kimi verdin abi?
Ben bunu aldım, o da ben aldım. Kim alacak?
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Baka baka mı aşık oldunuz?
Evet tabii.
Allah Allah. Bir nasıl baktın yani? Bir şahin bakışı mı yaptın, bir kartal bak.
Arada sırada gözettim, bakın bir şeyler yaptık.
Et bakayım bir bak şöyle bir bak.
Mesela bunu mu soracaksınız?
Evet, sadece bunu ne soralım sana? Altın yükselir mi? Dolar çıkar mı?
Ama benim altınım ne yok, dolarım oları bilmem.
Dursun abi. Ne yiyor ne içiyor bu ya?
Bu saman yiyor, arpa yiyor.
Saman yiyor, arpa yiyor. Yetiştirebiliyor musun? Ama bakımlı duruyor ha. Dursun abi. Binebilir misin?
Yok her düşer çamurdan çamına.
He? Ne olur?
Ha orada bindiriyorum ben onu.
Sen mi bindiriyorsun? <laughs>
Binerken eşeğin başını tutuyor. Bu biraz tabii genç hayvan fırlayıveriyor.
Ciddi mi diyorsun? Ne diyorsun ya? Tamam tutalım bakalım hadi. Şimdi Dursun abi meşhur Amasya Merzifon eşeğine biniyor değerli dostlar. Evet Dursun abi. Vallahi eşeğe bir çekerse düşersin, karışmam ha.
Ben eskisi ve geçti olur şimdi. Genç olsam.
Gel. Gel. Hey maşallah. Devam et bakayım köye doğru Dursun abi. Devam et Dursun abi. Kim tutar seni Dursun abi? Bana bak, adam gitti ya gelmese.
Ben sana sorarım o zaman. <laughs>
Benim suçum ne Fatma abla?
Sen bildin.
Adam kovboyluk yaptı gitti. Aha geliyor. Oo, kabadayı kabadayı geliyor vallahi billahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.